Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vücut çatlaklarını görünmez hale getiren iki malzemeli doğal bir karışım yapacağız. Kilo alıp vermelerimizde veya hamilelik döneminde kalçada, iç bacakta, kollarda ve hatta göğüslerde bile maalesef çatlaklar oluşabiliyor. Biz de evimizde doğal bir karışım hazırlayarak o çatlakları en aza indirgemiş olacağız arkadaşlar. Karışımımızı hazırlayacağımız her iki malzemede de faydalarıyla adeta bir süper kahraman diyebiliriz arkadaşlar. İkisi bir araya geldiğinde mucizeler yaratıyor. İlk olarak aloe vera'nın cilde faydalarını sıralamak istiyorum. İsterseniz bu şekilde hazır da kullanabilirsiniz. Eğer yaprağı bitkisi varsa içinden jelini çıkararak onu da kullanabilirsiniz tabii ki de. Aloe vera'nın cildimize yararı, faydası güneş nedeniyle oluşan yanık ve lekelerin kısa sürede geçmesini sağlıyor. Kolajen üretimini arttırıyor. Bu da cildin tabii ki de yaşlanmasını geciktiriyor. Ciltte çeşitli kazalar nedeniyle oluşan yanık ve tahrişlere iyi geliyor. Sivilcelerin daha hızlı yok olmasına yardımcı oluyor. Ciltte oluşan renk farklılıkların hafiflemesini sağlıyor. Yani cilt tonumuzdaki renk eşitsizliğini ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bir diğer malzemem ise Hindistan cevizi yağını kullanacağım arkadaşlar. Hindistan cevizinin yağı cildimize yağ ve nem dengesini sağlıyor. Varisli damarların oluşmasını engelliyor. Cildinizi güzelleştiriyor, sıkılaştırıyor, canlılık veriyor. Göz altındaki şişlikleri indiriyor ve cilt yaralarının hızlı iyileşmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. O yüzden bu iki malzemeyi de şimdi birleştireceğiz arkadaşlar. Ben hemen yapımına geçiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını alıyorum. Tabii bu ölçüleri siz vücudunuzun neresinde kullanacaksanız, küçük bir bölgede de olabilir, geniş bir bölgede olabilir. Ona göre azaltıp veya daha fazla da yapabilirsiniz. Yine aynı ölçüde aloe vera jelini ekliyorum. Ve bunu 2-3 dakika renk alana kadar, tam böyle krem haline gelene kadar karıştırıyoruz. Beyaz bir krem haline gelecek arkadaşlar. Bakın gelmeye başladı bile.
Evet arkadaşlar, kremim tam istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi beyaz bir krem haline getirdik. Eğer kremimiz hazırlandıktan sonra eğer güzel bir koku vermesini de istiyorsanız karışıma herhangi bir esansiyel bir koku yağdan birkaç damla ekleyebilirsiniz. Bende portakal yağı var. Ondan birkaç damla ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu da karıştırıyorum. Portakal yağı, limon yağı, bunlar çok güzel koku veriyor. Kullanabilirsiniz. Evet, artık kremim hazır hale geldi. Küçük bir kavanozunuz varsa onu ekleyebilirsiniz. Benim şöyle 2-3 kullanımlık küçük bir kavanozum var. Hemen onu aktarıyorum. Evet arkadaşlar, tam da buna göre oldu. Ağzını kapatıyorum. Buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Zaten bu yaptığım bir 2-3 kullanımlık yetecektir. Çatlak olan bölgeleri masaj yaparak uyguluyoruz arkadaşlar. Gözenekler açıldığı için duştan sonra kullanmanız daha faydalı olacaktır. Dilerseniz gece yatmadan önce de uygulayabilirsiniz. Bu karışımı doktorunuz aksini söylemediği sürece her gün uygulamanızda sakınca yoktur. Sonucunu ise 3-4 hafta içinde görmeye başlayacak ve çatlakların hızlıca iyileştiğini ve renginin kaybolduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu her gün denemenizde fayda vardır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.